Herkese merhaba ve The Sims dört Luxury Party Stuff genel bakış videosuna hoş geldiniz. Um, evet, <laughs> uzun zamandır video yüklemiyordum. Çünkü e, Amerika'ya gitmiştim. Bunu bilmeyenler için söylüyorum şu anda. Bir haftalığına Amerika'ya gitmiştim bir proje için. E, orada arkadaşlarımla popa patlattık. <laughs> Hayır. Tamam, e, şimdi Luxury Party Stuff'la gelen bazı eşyaları göstereceğim. Bu arada, e, oh, pijamasında tamam, normale bürün. Ee, video hani ben bir vlog çekeceğim demiştim ya, o da unutmadım, onu da çekeceğim. Biliyorum hala çekmediğim için lütfen e, bayağı <laughs> yani çünkü çekeceğimi söylemiştim ama çekmedim. Bilmiyorum, o gün çektim sonra iğrenç oldu, sildim falan. Anyway, e, şimdi elbiselere geçebiliriz. Daha çok kıyafet. Bilmiyorum, elbise denilince kızlara özgü bir şey deniliyor ama bence elbise erkeklere de denilebiliyor yani. Elbise. Ne yani bu cloth? <laughs> Neyse, ilk gelen kıyafet böyle bayağı parlak bir takım elbise. Böyle renkleri var. Yani çok fancy. Hani çok elit gibi. Bilmem, fena değil. Aslında kötü değiller. Sadece parlaklar. Kullanırım mı? Kullanırım. Bence güzel. Renkleri de güzel. Bence güzel. Hatta beyaza yakıştı şu anda. Pembesi de yakıştı. Moru bile yakıştı, bilmiyorum. <laughs> Şimdi üstlere gidelim. Üstlerde de böyle bir kıyafet gelmiş erkekler için. Bu arada şu anda hangi ailedeyim diye sorarsanız bunu da belirtmediğim için sorry. Ee, bu benim video çekmezken oynadığım arka kamera arkası ailesi. Böyle farklı dört tane isim var. Bu Kaysen Page. Bu Esther Flanders. Bu Sheila Ross. Şu anda hepsi pijamasında. Ee, bu da uzaylı Hunter Ross. Hunter'la Sheila evli. Ee, aynı zamanda bu aileye de şey yapmış oluruz. Bir hani ailesine ziyaret bölümü yapmış da olurum. Um, Kaysen'ın böyle... Case, ne alaka Kaysen? Hayır. <laughs> Luxury Party Stuff'la gelen üstlerden bir tanesi bu. Bildiğiniz bence garson kıyafeti gibi bir şey olmuş. Bilmem yani çok kullanacağım bir şey gibi değil ama fena değil. Orta bence. Sonra bu gelmiş. Um, bu da böyle, bence bunu sevdim, bu daha güzel. Um, desenli diyeyim, ne diyeyim. Böyle burada bitki mi onlar? Galiba bitki ya da deniz, öyle bir şey. Neyse, güzel bir takım üstü. <gasps> Wow, mavisi çok güzel. Yakıştı. Güzel yapmışlar. Bunlar zaten Get to Work'la geldi. Sonra alt pantolonlara gidersek. Böyle iki tane pantolon gelmiş. Bir dakika, bu Get to Work. Bunlar Get to Work'la gelmiş. Bunlara bakmamışım galiba. <laughs> Neyse. Um, Luxury Party ile ne geldi? Hiçbir şey. Eh. Gerçekten hiçbir şey gelmedi mi? Yoksa ben mi göremiyorum? Şöyle yapalım. Luxury Party. <gasps> Hiçbir şey yok, olamaz. Neyse o zaman. E, ayakkabılara bakalım. Sadece Luxury Party. Hem böyle sarı bir ayakkabı gelmiş. Burada pantolonu çıkartalım ki görelim nasıl bir şey olduğunu. Böyle farklı renkleri var. Güzel. Yani Buna ne deniyordu? Ee, e, neydi adını unuttum şu anda. Kö, köse K ile başlayan bir adı vardı ama unuttum. Muhtemelen şu anda unuttum. Yok ama aklımda var. <laughs> Bu da böyle düğmeleri olan bir porsuk ayakkabısı. Bu da bu da spor ayakkabısı gibi ama yine de bir garip bir ayakkabı. Fazla düzler. Bilmiyorum. Yani yine de kullanırım arada sırada. Fena değiller. Um, işte bu böyle kalsın şimdilik. Beyazlı kalsın. Altında böyle porsuklu bir şey takamıyoruz. Çünkü yok. Yok bir şey yani. <laughs> Um, bunu çıkartalım. Aslında formalı kalsaydı ama neyse. Başka bir şey gelmiş mi? Parti için. Parti için yok mu hiçbir şey? Ha tamam. <laughs> Okay, you scared me. Buradan Luxury'e gidelim. Yine de dediğim gibi bunlar gelmiş. Fena değil. Bence bunun beyazı hatta case'ine bayağı yakıştı. Bunlar da yakışabilir. Bilmiyor ben bilmiyor right now. Tamam, beyazını koydum işte. Ee, böyle ya, önemli değil. <laughs> Uyumasına gerek bile yok. Acaba saç geldi mi erkekler için? Tabii ki geldi. Buradan bir filterlayalım. İlk olarak bu saç gelmiş. Açıkçası bu saçları daha önce gördüm. O yüzden böyle şu an çok şaşırmış gibi değilim. Ama yine de yorumlama yapmak istiyorum. Bu saç bayağı havalı bir saç. <laughs> Obviously yani. Hatta şu an case'ine biraz yakıştı bile. Farklı renkleri böyle bla bla bla. Burada saç rengi neydi case'ini unuttum ben. Olamaz. Heh, buydu değil mi? Tamam. <laughs> Böyle bir saç gelmiş, yine havalı. Sonra böyle bir saç gelmiş ki bu da güzel gayet. Böyle dalgalı hafiften önü. Ee, sonra bu gelmiş. Bu da mohawk saçı galiba. Yok değil. Mohawk şey. Dikenli dikenli galiba değil mi? Evet, öyle bir şey hatırlamıyorum. Bu da fena değil. Bunu da kullanabilirim. Başka şapka gelmiş mi? Yok, bu Get to Work'da gelmiş. Makyaj. Bunlar ne? Bunlar uzaylılar için, o yüzden <laughs> koymama gerek yok. Yalnız komik oldu. <gasps> Çok havalı oldu, neyse. Bunu çıkarttım. Ve erkekler için gelen her şey sanırım böyle. Aksesuar geldi mi acaba? Sanırım gelmedi çünkü gelseydi burada sarı renkli gösterirdi. O yüzden yok. Olsun. E, şuna bir pantolon takalım ki porsuklanmayalım. Sonra kızlar için gelenlere bakalım. Esther Flanders. Bu da sanırım Cason'la sevgiliydi bir ara. Hatta sevgililer. E bakacağız neler var. Şuradan bir filtreleyelim. İlk önce saçlara bakalım. Şöyle. Aha. İlk saç bu. Şöyle açık bir renk yapayım ki görelim nasıl olduğunu. Hem. Fena bir saç değil, biliyor musunuz? Bu saç kime benziyor biliyor musunuz? Şey, e, Beren Saat'in oynadığı bir dizi vardı. İntikam değil mi? Adı İntikam'dı. Oradaki hani e, başrolde kötü bir kadın vardı. Siyah saçlı, böyle zengin bir ailenin başında. Hani adını unuttum şu anda ama ona onun onun giydiği saç rengine, yani saç şekline de bayağı benziyor. Hatta o neredeyse. Siyah saçlıydı. Çok benziyor. Tıpatıp aynısı. Bilmiyorum izlediniz mi bilmiyorum ama ona çok benziyor bence şu anda. Whatever. Devam edersek böyle bir saç var. Ee, bu da güzel bir saç. Fena değil. Üstü biraz fazla mı şişkin, bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama. Burayı böyle Püf, yapmışlar yani, bilmiyorum. <laughs> Yine de fena değil, kullanabilecek bir saç. Sonra kısa bir saç gelmiş böyle. Ee, daha çok topuz gibi bir şey. Topuz değil. Bilmiyorum. Bu ne, bu ne bilmiyorum. Bir kelime kullanıyorum yanlış oluyor. Sonra kızıyorsunuz. Yani kızmanızdan değil de zaten yanlış kullanmak istemediğim için kullanmayacağım şu anda. Ama yine de fena olmayan bir saç bence. Bu Esther'ın yüzü biraz aşağıda mı, bana mı öyle geliyor? <gasps> Oh my god. Neyse, bu da güzel bir saç. Biraz daha yaşlı işi. Sonra da bu var. Bu, he, bu topuz. Bu topuz değilse ben, ben de topum yani. <laughs> Çok komik. Neyse. Ee, tamam. Güzel. Evet. Devam edersek bu, bu saç kalsın. Bu saçlar bilmiyorum, beni korkutmaya başladı. Şapka var mı? Yok. Burada bunları gösterdim mi bilmiyorum ama bunlar da bir update ile Star Wars e, karakterlerinden bazıları olarak oyuna eklenmiş. Yani bunu ne için kullanacak insanlar bilmiyorum. Hani film yapmak için kullanacaksınız demişlerdi de. Sims dörtte film yapmakla kim uğraşır Allah aşkına? Lütfen bunu bana birisi söylesin. Oo, bu yeni bir küpe. Yes, this is a new earring. Güzel bir kupe ya da küpe. Farklı renkleri var kullanabileceğimiz. Güzel. Siyah renkli olabiliyor. Kırmızı, pembe, papa papa papa. Başka aksesuar var mı? Evet var. Kolye var. Senin bir üstünü çıkartalım ya da daha heh, bunu giy ki kolyeni görelim. Böyle kolyeler gelmiş. Luxury Party Stuff'la. Farklı renkleri var. Bunları çok yorum yapmak istemiyorum çünkü yani bilmiyorum ne yorum yapacağımı. Güzel. <laughs> Designlı porsuklar. Aa, bu güzelmiş ama ben bunu daha çok sevdim. Bilmiyorum, bunu sevdim. <laughs> Sonra devam edersek üstlerde ne gelmiş? Şuradan bir filtreleyelim. Luxury Party. Bu gelmiş. Aa, bu bana ne hatırlatabiliyor musunuz? Sims iki Nightlife'da diner'lar vardı ya, hani böyle Amerika'da şey, Amerikan e, tarzı yemek yeme yerleri. Hani sırf böyle pankek falan yersiniz. Böyle dandik, dandik değil de küçük yemek yeme yerleri. Oralara benziyor. Ya oraların dizaynına benziyor. Temasına benziyor. Bilmiyorum. Ah. <laughs> Yine de güzel. Bayağı e, şık. Sonra bu var. Burada dekolte porsuğu olmuş. Böyle güzel bir üst. Hatta sarı rengi bayağı yakıştı. Pembesi de yakıştı. Mavisi de yakıştı. Hepsi yakışıyor. Bilmiyorum, renkler güzel olmuş bayağı. Ee, böyle bunu kullanabilirler. Sarısını koyacağım ben şu anda. Sonra altlara bakalım. Oo. Oo. Spor yapmak için porsuklu keyif. Fena değil. Bilmiyorum, bu spor için gibi daha çok ama. Bilemedim. Biraz Hint tarzı var sanki. Bana mı öyle geliyor? Bilmem. Fena değil. Bunu da kullanabilirsiniz. Sonra bu var. Bu bildiğiniz yani spor elbisesinin porsuklu bebeği. Gerçekten. <gasps> Oo, aslında siyah yakıştı. Yakışmadı mı ya? Allah aşkına şu an yakışmadı. Bunu söyleyin. Bunu söyleyin! Eh. Söyleyemezsiniz ki. <gasps> Oo, bunlar yeni, bunlar yeni değil. Abi Luxury Party diyorum, bunları gösteriyor. Are you high Sims? Yalnız ya, yanlış bozuk filtreleme. Öf, konuşamadım. Bunun siyahını kullanabilirim aslında. Ama yok, bu spor şey gibi biraz. Yani biraz spor kalıyor, o yüzden bunu koyacağım. Um, sonra aksesuarlarda böyle bir bileklik gelmiş. Zaten şu an um, dövmesinden dolayı biraz zor görüyorsunuz. Böyle bir bileklik gelmiş. Fena değil. Nice nice. Dur. Üstüne aynı şey yapalım. Şunun sarısı kalsın. Sonra altında ne var? Oo, güzel ayakkabılar gelmiş. Aa, böyle bir ayakkabı gelmiş. Farklı renkleri var. Fena değil. Porsuklu porsuklu. Sonra böyle bir ayakkabı gelmiş. Güzel. Ne diyeyim artık. Bir de bu gelmiş. Yine renkleri bobolu bobolu. Sonra da bu gelmiş. Bu Luxury Party değil ki. <gasps> Sims. Oo, burada bunun sarısı varmış. Wow. Aslında sarısı daha güzel oluyormuş. Bilemedim. Siyah mı sarı mı? This or this? Aslında bu. Evet evet bu. Ee, ayakkabı olarak da belki bunun bu değil de bunu yapalım. Heh. Bilmiyorum. Yani fena değil, güzel oldu. Elbiselerde ne geldi? Oo. Ben bunları yalnız geçtim ha. Elbiselere bakmasaydım şu an ölürdüm. <laughs> ee, böyle bir elbise gelmiş ki bayağı ihtişamlı porsuk. Güzel renkleri var. Wow. Güzel yani. Bunlar bunlar para, parayı verdiyseniz değer. Ki ben de parayı az önce verdim. İnternet üzerinden. Biliyorsunuz stuff pack'ler, yani bilmiyorsunuz da şu anki stuff pack'ler e, kutu şeklinde alınamıyor. Sadece Origin'den alınıyor. Zaten sadece bir tane stuff pack var. Niye stuff, stuff pack'ler diyorum eh. Püf. Tamam. Bir de bu var. Bu da güzel. Yakıştı. Güzel. <laughs> Yorum yapmam gerekiyor gibi bir hisse kapılıyorum ama bilmiyorum. <laughs> Güzel. Pembe renkleri var böyle. Simli gibi bu. Daha çok küçük kızlara hitaben bence. Ama güzel. Sonra bu var. Ee, eğer Life Simmer videosunu izlediyseniz Life Simmer buna bayılmıştı. Bence çok mükemmel bir yanı yok. Yani şuraların açık olması güzel de hani o kadar abartılacak bir yanı yok. Ama yine de kötü değil. Gayet güzel. Um, böyle güzel video bir elbise. Nice. Sonra da bu var. Um, bu da daha çok bana göre bir gelin. Yani gelin ne ya? Ee, gelinlik aynen. Gelinlik. Um, yani öyle. Güzel. Sonra böyle kalabilir. Hatta durun. Aynen böyle kalsın. Sanırım bu kadar. İnsanlar için gelenler. Başka bir şey kaçırdım mı? Hayır. Her şeye baktım. Oo, bileklik. Bilekliğe de baktım. Her şeye baktım. <laughs> Harika. O zaman e, şimdi diyorum ki ben Luxury Party ile gelen eşyalara bakalım.
Ve buradan çıkalım. Ee, bu arada gördüğüme göre çok fazla gelen eşya ve elbise yok. Zaten on dolar, on, on euro pardon. Eğer Origin'den alacaksanız on euro Luxury Party Stuff. Ama bence değmiyor yine ya. Ne yani orada orada on ta, dokuz tane falan eşya vermiş. Göstereceğim şimdi, bekleyin. Bu arada burası da e, bu Flanders ailesinin porsuklu berbat evi. <laughs> Böyle küçük bir ev yani. Ben bu aileyi oynamazken, e, pardon video çekmezken oynadığım için çok fazla tanıtmak istemiyorum. Yani böyle bir ev. Bayağı dolu dolu. Güzel. <laughs> Şimdi gelen eşyalara bakalım. Ee, dediğim gibi yani çok fazla eşya vermemişler ki bence kötü bir yönde gidiyor Sims. Yani bilmiyorum. Bu Luxury Party Stuff alırken şöyleydim. Ha, Luxury Party Stuff alıyorum tanrım. <laughs> Aa, geber. Böyleydim. Hani eskiden mesela bir Sims iki çıktığında D N R'a gidip olurdum. Şimdi ise aa, tanrım. Böyleyim. Bilmiyorum. Belki büyüklüğümden, yani büyüdüğümden dolayı da olabilir hani. İnsan büyüdükçe bilmiyorum. Belki heyecanlanması gidiyor falan. <laughs> Bilmiyorum. Ee, şimdi gelen eşyalara bakalım. Daha demin burada filtreledim. Aynen. İlk olarak bu sandalye gelmiş. Benim için direkt bir düğün sandalyesi. Ee, böyle farklı renkleri var. Bla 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 bla. Böyle farklı renkleri var. Sonra böyle bir bar stool'u, yani barın önüne oturmak için e, konulan küçük sandalye. Tabure daha çok. Tabure diyelim. Böyle farklı renkleri var. Sonra da böyle küçük bir puf. Ki bence öbür puflardan neredeyse hiçbir fark olmayan puf. Hatta durun göstereceğim. Göstermesem ölürüm şu anda. Comfort'a gidiyorum. Nerede? Burada değil mi? Aynen. Dur. Çıkar. Nerede Allah aşkına? Şunlardan ne farkı var? Çok benzemiyorlar. Hele şu. Yani bir damla design farkı yapmışsınız. Daha böyle ne bileyim saçma değil mi? Bana saçma geliyor. Bir çok benzemiyorlar mı gerçekten? Şu özellikle tam şu. Bu farklı. Bunu satıyorum. Tamam. Bunda bir özellik yok. Ama bunlar çok benziyor. Ben dokuz euro, on euroyu yani bu porsukluk abidesi için vermedim Sims. Eh. Neyse biz olduğumuz yere geri dönelim. Um, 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 um. Şunlara all diyelim de. Heh. Sonra ne gelmiş bakalım. Böyle bir masa gelmiş. Bilmiyorum, benim çok sevmediğim bir masa. Yani normal bir masa. Bu ne gibi biliyor musunuz? Sims iki Teen Style Stuff. Ee, teen, ay nereden Teen Style? Celebration Stuff. Böyle kutlamalar için yapılan özel bir stuff pack'i çıkarmışlardı. Eşya paketi. Onun, onda çok benzeyen bir sandalye vardı. Ay masa vardı galiba. Ona benzettim.
Bunu böyle koyalım. Sonra böyle bir küp gelmiş. Bu bildiğiniz Sims iki Nightlife'tan çalınan. Yani bilmiyorum, Sims dört Sims ikiye geri dönüş flashback porsukları yapıyor. Anlamıyorum bu Sims'in mantığını. Bunun aynısı hatta renk değiştireni. Burada kendisi bile renk değiştirmiyordur kim bilir. Ee, kendi kendine renk değiştiren bir küp vardı. Aynısı yani Sims dörde koymuşlar. Ve sana on euroya satıyorlar şu anda. Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Sanırım bu bir masa aynı zamanda ya da masa mı? Yok, masa değil. Üstüne belki eşyalar koyarız, bilmiyorum. Sonra bir bar gelmiş böyle. Ee, bu barda sade bir bar. Fena değil. Ben aslında sevdim bu barı. Şifre girek şuradan. Ee, böyle farklı renkleri var yine. Güzel. Uyacak şekilde. Pembesi kalabilir hatta ya da mavisi kalsın. <gasps> Moru kalsın. Moru çok güzelmiş. Evet, böyle güzel bir barımız var. Küçük tablo şey bardaklarımız da burada. Ee, barı sevdim. Fena değil yani. Kullanabilirim. Sonra e, normalde Sims iki ya da üçte bilirsiniz eşya paketlerinde yeni e, yani gameplay, yani oyunda yenilik getiren bir şey yoktu. Sadece eşya veya elbise eklerdi ama Sims dörtte bunu değiştirmişler büyük ihtimalle. Ee, niye büyük ihtimalle dedim bilmiyorum. Büyük ihtimalle kafam şu an patlak durumda. Ah! <laughs> Tamam, bunu buraya koymak istiyorum ama ne diyor? Must be placed on a large surface. Bunu koyabilir miyim peki? Can I put that on that? Please? Can I like do that or like are you stupid or something? Ama gitti. <gasps> Neredesin? Ha, burada, tamam. Ama koyamıyorum. Large surface diyor ya, kafayı yiyeceğim. Counter istiyor kesin. Kes. Buna mı istiyorsun? Bu mu? Yani te- tek isteğim bu muydu Sims? Heh, tamam, koyduk. Ee, bu da bildiğiniz üzere çikolatalı şeş- çeşme. Çikolata çeşmesi. Bence bu güzel yani. Buna çok benzeyen Sims üçte bir tane e, çeşme makinesi vardı. Çikolata çeşme makinesi vardı ama e, bunu da biraz değiştirmişler. Bir deneyelim bakalım nasıl bir şey. Fill fountain with chocolate. Gel bunu çikolatayla doldur. Burada Bodrum'da yaşıyorlar. <laughs> Hem yukarı çık bakalım. Işık da koyalım ki porsuklar patlamasın. Am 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 am. Aa, bu arada yeni bir ışık da gelmiş. Bunu da koyabiliriz. Ki bence bu da güzel bir ışık. Şöyle bayağı ışıklar koyalım. Oo, güzel. Bu açıdan güzel yani. Bunu partilerde iyice kullanabiliriz. Oo, grab chocolate covered strawberry. Çilek batırıp yiyecek. Ben bunu yapmak için gerçekten heyecanlanan insanlardanım. Hani kendiniz fondü yapabiliyorsunuz ya, bu aynen bildiğiniz fondü.
Şu an Casey'nin yerinde olmak isterdim. Siz de olmak istiyorsanız bu videoyu beğenin. Sanki evlenecekler ya. Yalnız güzel oldular. Güzel değil miler? Bence güzeller. <laughs> Havalı. Neyse o çikolatalısını, e, çikolatalı çileğini yesin. Um, sonra bakalım neler gelmiş. Luxury Party Stuff'a gidelim şuradan. All. Evet. Banquet au plateau. Renowned culinary enthusiast Gerhard von Tr- Evet, böyle bir şey gelmiş. Bu bir sanırım süs. Ama çalışıyor mu? Oo, bu aa yanlış, pardon. <laughs> Bu süs değil. Burada yemek dağıtıyoruz. Ben de diyorum süs bu. <laughs> Tamam, kim gelsin bu sefer? Esther gelsin. Esther ya da. Buradan istediğimiz yemeği e, serve, yani serve neydi unuttum, bilmiyorum. Şu an serve'leyebiliyoruz. Um, bence şöyle hepsine koyalım. Burada bunlar sanırım yeni yemekler. Ee, bu sebzeli tempura. Tempuranın ne olduğunu kimse bilmiyor, o yüzden açıklamaya gerek duymuyorum. Bu e, ceviz, almond cevizdi değil mi? Yoksa badem miydi bilmiyorum. Ya badem ya cevizli makaron ki güzel olmazsa olmaz yani, bu dünyada yaşanmaz. Ki, ki, ceviche ya da kiviş, bir de cips. Ee, tavuk, bu da sosis ve biberli porsuklar. Yalnız güzel gözüküyor şu an, onları yemek isterdim. Bu tavuk, bu sosisle biberli porsuklar. Bu işte sebzeli boklu bey. <laughs> Bu da cevizli makaron. Ee, bu da kiviş ve cips. Biraz yiyebilir bence. Ne yesin? Makaron yesin. Yalnız makaron yiyecek ya. Elit insan. Makaronun ne kadar pahalı olduğunu biliyoruz değil mi? <laughs> Nam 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 nam. Tabii. Sen onu yemeye devam et. Zaten burada ölecek insanlar varken. <gasps> Neyse. Şuradan bir luxury'e gidelim tekrar. Ve Fancy Feast Banquet Table. Bir tane daha büfemiz gelmiş şurada. Aynı şekilde yemekleri buraya da koyabiliyoruz. O yüzden onu koyacağım. Sonra da böyle bir perdemiz gelmiş ki bence perde konusunda e, biraz e, zorluk, kıtlık çeken bu Sims oyununa iyi bir ekleme olmuş ki niye yüzde yüzünü kapıyor ki anlamadım. Yani her, her yeri kapanıyor. Böyle ortası açık olsa daha güzel olmuş mu? Olmaz mıydı? Bilmiyorum, biraz garip. Yine de fena olmayan bir perde. Farklı renkler de var şöyle. Bla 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 bla. Sonra da böyle bir süs gelmiş. O bu ışıklı bir süs galiba. Evet. Şunu satalım. Burada bu resimlerin hepsini yapan uzaylı adam. Şu an göremiyorsunuz ama yatıyor. Aynen, Hunter. Bu adam e, tüm bu resimleri yaptı. Bunların hepsi ona ait.
Güzel değil mi? <laughs> Whatever. Buraya da koyarsak bu ışığı. Yani ışıklı olması güzel. Ama biraz sade bir şey. Ama genellikle işime yarayacak bir şey, o yüzden koymaları iyi olmuş. Güzel. Bakın hatta buraya bile yakıştı. Ve bu kadar. Kaç e, eşya var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Durun sayamadım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki eşya. on dolara on iki eşya. Sizce yet yani değer mi? Bilmiyorum. Ben şu an çelişkiler içerisindeyim. Tamam, güzel eşyalar geldi. Hatta şu anda Esther bayağı havalı ve güzel gözüküyor ama bilmiyorum, daha fazla eşya gelebilirdi gibi bir his var içimde. Şunu satalım. Ee, bu arada şey de geldi. Hazır odalar. Yanlış hatırlamıyorsam. Onlar neredeydi? Burada. Heh. Um, filter yapalım şuradan tekrar. Hepsi. Evet, böyle bir şey gelmiş. By room. İlk olarak böyle bayağı. Bu bildiğiniz hani kokteyle git, gittikten sonraki kısım vardır ya, o kısımlardan bir yer. Çok havalı bir kutlama. <laughs> Böyle güzel bir oda. Hatta farklı renkleri de var burada. Kırmızı olabiliyor ya da sarı olabiliyor. Ee, güzel. Bunu satarsak sonra da böyle bir şey geliyor. Ee, bu da galiba dışarısı için ki bence güzel olmuş. Açık bir yer değil mi? Aynen. Duvarı yok. Yalnız bu güzelmiş. Bunu kullanabilirim. Hani daha gerçek, gerçeğe benzetmeye çalışmışlar bence ama bilemedim. Fena değil. Güzel. Aa, hatta bunu buraya koyalım mı şöyle? Havalı olur. Dönsün. Heh. Böyle koydum. Nasıl oldu? Güzel oldu. Değil mi? <laughs> Şunu silelim. Ama silemiyorum. Ha. Heh, tamam. Şöyle sildik o zaman. Hatta bundan devam etsin ya. Şunu aynen şöyle yapacağım. Tamam. Böyle havalı bir alanımız oldu. Burada istediğimiz kadar porsuk patlatabiliriz. Great. Kaysen ne yapıyor? Kaysen Esther'le flörtleşmeye gidiyor. Ya sarılıyorlar. Sonuçta Luxury Party ile gelen eşyalar bunlar. Ve um, güzel. <laughs> Ya açıkçası ben değmediğini düşünüyorum ama yine de Sims olduğu için ve başından sonuna kadar e, aldığım için yine de güzel yani. Oyuna güzel bir katkı yapmışlar. Böyle. <laughs> O yüzden e, umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Bence gayet havalı ve yemekli bir bölüm oldu. O yüzden durun, sen de gel buraya. Hayır. Oturun beraber. Burada yiyişirken bitireceğim bu bölümü. Sit together. Sit together. Sit the fuck together. Neyse artık. <laughs> Gel buraya oturun.
Heh, otur ama. Tamam mı? Otur. Ya hayır. Ha. O oturacak, o kalkacak, o oturacak, o kalkacak. Şu an hissedebiliyorum ne olacağını. Yiyişin. O yüzden bir sonraki Sims dört herhangi bir Sims dört boklu bölümünde görüşene kadar hepinize pa pa. Görüşürüz.